Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı belirteçle yani zarfla sağlanmıştır? Öncelikle bazı bilgilerimizi hatırlayalım. Bir soruya verilecek cevap herhangi bir zarf olduğunda o sorunun geçtiği cümlede soru anlamı soru zarfıyla sağlanmış olur. Bir soruya verilecek cevap sıfat tamlaması olduğunda o sorunun geçtiği cümlede de soru anlamı soru sıfatıyla sağlanmış olur. Yine bir soruya verilecek cevap isim ya da zamir olduğunda ise o sorunun geçtiği cümlede de soru anlamı soru zamiriyle sağlanmış olur arkadaşlar. Yani soru anlamının zarfla sağlanabilmesi için soruya verilen cevabın herhangi bir zarf olması gerekir. Ayrıca bir cümlede soru anlamının sıfat, zamir veya zarfla sağlanabilmesi için o cümlede mi soru ekinin olmaması gerekir. Çünkü mi soru ekinin olduğu cümlelerde soru anlamı daima mi soru ekiyle sağlanmış olur arkadaşlar. Yüklemlere sorulacak nasıl, ne kadar, ne zaman, niçin, neden, neye, ne ve ne diye soruları daima arkadaşlar soru zarfı olur. Burada neden, neye, ne ve ne diye sorularının niçin anlamını karşılaması gerekir. Bir de şu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl ya da ne kadar sorularının sorulacağı yüklemin mutlaka fiil soylu yani fiil olması gerekir. Çünkü nasıl ve ne kadar soruları bir isme sorulduğunda soru zarfı değil soru sıfatı olur. Bir fiile sorulduğunda soru zarfı olur. Buna da dikkat etmek gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Bu projeyi nasıl hazırlayacağın hakkında kimden yardım aldın? Şimdi burada nasıl sorusu var ancak bu soruya bir yanıt beklenmiyor. Yanıt beklenen soru kimden sorusudur. Şimdi bu soruya bir yanıt vermemiz gerekirse yanıtımız ya bir isim ya da bir zamir olacaktır. Yanıt verelim. Diyelim ki Mert'ten veya arkadaşlar ondan diyelim. Şimdi soruya vereceğimiz yanıt ya bir isim ya da bir zamir olacağı için bu soru soru zamiridir. Ayrıca bu cümlede mi soru eki olmadığı için bu cümlede soru anlamı soru zamiriyle sağlanmıştır diyoruz ve bunu geçiyoruz arkadaşlar. Kurumun çalışanları ne diye işlerine böyle geç geliyorlar? Şimdi burada geçen ne diye sorusu niçin anlamını karşıladığı için soru zarfı görevindedir. Ve bu soruya bir yanıt bekleniyor. Ayrıca cümlede de mi soru eki yok. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği olur. Çünkü bu soruya bir yanıt vermemiz gerekirse yanıtımız bir zarf olacaktır. Dolayısıyla cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım.
Sınavların ne zaman yapılacağını siz de mi bilmiyorsunuz? Şimdi burada ne zaman sorusu var. Bu bir soru zarfı. Ancak cümlede mi soru eki olduğu için bu cümlede soru anlamı zarfla değil mi soru ekiyle sağlanmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyoruz. Binanın inşaatını tamamlamamız için bize ne kadar para verecekler? Şimdi burada ne kadar sorusunu görüyoruz. Ancak bu soru bir isme sorulmuştur. Ne kadar sorusu bir isme sorulduğu zaman soru zarfı değil soru sıfatı olur. Dolayısıyla burada soru zarfı yok. Bu cümleyi de geçtik. Yöneticilerin de akşam yemeğine katılacağını hanginiz biliyordunuz? Şimdi hanginiz diye bir soru zarfı yok. Bu bir soru zamiridir. Buna bir yanıt vermemiz gerekirse yanıtımız ya bir isim ya da bir zamir olacaktır. Atıyorum ben biliyordum veya diyelim ki Ali biliyordu. Soruya vereceğimiz yanıt ya bir zamir ya da bir isim olacağı için bu soru burada soru zamiri görevindedir. Yani burada zaten soru zarfı yoktur. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.